Tamam. Ama biraz ben şey duruyorum ya. Biraz indirsene ha aşağı. Yok yok öyle değil. <laughs> Tamam. Şimdi oldu bak.
Dur bakayım.
Aynen böyle iyi bak. Tamamdır.
Böyle durması lazım herhalde şu şekilde.
Sen yaslanınca kafan da görünecek zaten.
Şurası şöyle gitmesi güzel olur ama aslında.
Ya işte bizim şey almamız gerekiyor. Kerem.
Alırsam şuraya böyle koyarsa işte şöyle şu tarafı bir yere ayarlarız onu.
Yani cama böyle ne onun ismi ya? Bir kamera vardı.
Şu nasıl olur biliyor musun? Ha bak bu şekilde değil mi?
Bir kamera vardı. Neydi o kamera ya? 360 derece yok, o değildi. Uzak mıyız ya biz biraz o konulara sanki? YouTuber olma yolunda ilerliyoruz ama. Hadi bunu da video yapsak. YouTube'a yayınlasak şimdi. Bir sohbet başlatalım o zaman.
Zaten
<laughs> Sen koy onu yine. Vallahi arkadaşlar YouTube çekiyoruz ama şimdi su şişesinin arkasına falan dayamaya çalışıyoruz şu anda.
kamerayı
<laughs>
anca böyle olabiliyor görüntü. Şimdi
Ekipmanlarımızı sağlayacağız. İşte ne gerekiyor? Vantuzlu bir tane zaten tutucu gerekiyor. Onun dışında örnek veriyorum, araç değiştirdik.
aynen.
Sunrooflu bir araç. Veya arkadan tavana yapışmalı. Ya vantuz önemli ön tarafı çekmesi için. Ön tarafa hitaben yine aynı şekilde ön camda olması gerekiyor. Yan camda olması gerekiyor.
Evet.
Profesyonel bir YouTuber'ın ekipmanları genelde bu şekilde olmaya çalışıyor. Bizim şu an mesela biz şu an profesyonel bir şekilde yapmıyoruz. Yapmadık. Fazla içerik üretmedik. Yani profesyonel şekilde üretmedik. İşte biz bu işi gerçekten asılıp işte arabalarla ilgili çok farklı arabaları, böyle değişik değişik arabaları tanıttığımızda artık yani işin vlog kısmı da içine girdiğinde, işin içerisine artık bir profesyonel ekipmanlara ihtiyaçlarımız olacaktır. Onun dışında YouTuber'ın, yani bir YouTuber olarak başka neye ihtiyaç gerekiyorsa işte artık biz bunları temin edeceğiz en yakın zamanda. Onun dışında arkadaşlar şu an biraz kendimizden bahsedelim. Biraz tanıyorsunuz tabii de. Şimdi ben üniversitede şu an Çanakkale Biga'da okuyorum. İşte memleketim Maraş sayılır. Normalde Adana, Osmaniye. Ama bizim pek bir alakamız olmadığı için Osmaniye ile.
Aynı benim gibi.
Evet. Kerem mesela, Kerem Sivaslı ama
Ben de Sivaslıyım, İzmir'de yaşıyorum ama kaç senedir.
İzmir'in Aliağa'da yaşıyor. Ali Ağa da büyük bir yer aslında, çok güzel bir yermiş de ben bilmiyorum yani.
Güzel bir yer tabii ya.
100 bin deyince ben
Gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yolunuz düşerse gelin.
bilenler biliyordur tabii, ben bilmiyorum Ali Ağa'yı. Yolum düşerse uğrayacağım Kerem'e de.
İnşallah Yasin uğrayacak.
Şimdi bizim işimiz normalde elektrikçiyiz aslında biz. Yani kendim olarak. Arkadaş gıdada okuyor. Ben meslek lisesini de elektrik üzerine okudum.
Elektrik alanında uzmanlaşma yolundayım. Şimdi üniversiteyi de okuyoruz. Hem elektrik alanımız. Bizimki üretim, dağıtım, iletim şeklinde oluyor. İletim, üretim, dağıtım. Yani bizim RES'ler, GES'ler bu tip projelerle ilgili olsun, tesisatçılık olsun. Elektrikçisiniz yani. Bu şekilde ilerliyor bizim bölümde. Bunun dışında arkadaşlar, evet şu anda Çanakkale Biga'dayız. Fırsat buldukça videolar çekmeye çalışıyorum. İşte arabalarla ilgili ne olabilir? Genelde şöyle oluyor. Sıfır ve klasik araçlar üzerinde tanıtımlar yapmaya odaklıyım dedim kendime. Lakin böyle farklı farklı araçlar da gelirse çekiyorum. Klasikler gelirse çekiyorum. Mesela benim aracım bir klasik değil ama yine de çok bilinmeyen bir araç olduğu için zamanının bilinen aracı ama şu an bilinmiyor fazla. Bizim Toyota Corolla'mız 91 modelimiz. Tabii efsane kasa değil, fındık kasa dediğimiz. Bu araçta işte yaklaşık kaç yaşında? 91, 2000, 33 yaşında bir araç.
91'den hesaplasa 33 yaşında aynı.
Yani 33 yaşındaki bir araç hemen hemen çoğu kimse tarafından bilinmiyor tabii ki. Eskiler biliyor, eski Toyotacılar, hatta Toyotacılar biliyor aslında da. Şu ankiler bilmiyor tabii ki. Başka araçlarla ilgili çok kullanım, işte Ford kullanmış adam. Ne bileyim, farklı farklı Opel kullanmış. Toyota ile hiç alakası olmayan, Japonlara hiç ilgisi olmayan adamlar bilmiyor mesela bu aracı. Bunun dışında farklı araçlar oluyor. Öyle mesela ben bir araç gördüm burada. Rus bir araç. Lada Niva. Çocuk şey yapmış onu. Böyle bir modifiye tarzında tuning dediğimiz yani modifiye yapmış bayağı, böyle jantları dışarı falan çıkarmış. O da hoşuma gitmişti gerçekten böyle. Onu da yakın bir zamanda çekerim diye düşünüyorum. Havalar şu an soğudu. Çanakkale esiyor. Haber sunucusu gibi olduk ya. <laughs>
<laughs> Haber sunucusu gibi aynı.
Havalar esiyor bayağı zor. Rüzgar soğuk oldu. Yani böyle bayağı bir esiyor.
Muhabirlik.
Yani Çanakkale'nin rüzgarını bilenler bilir. Askere gelmiş olanlar genelde iyi biliyorlar buraları.
Anlatıyorlar valla.
Anlatıyorlar filan.
Böyle işte havası çok kışı serttir falan gibisinden.
Ama şöyle söyleyeyim. Çanakkale güzel bir yer. Çanakkale'ye gelmenizi tavsiye ederim. İzmir bu arada. İzmir'in biraz adı çıkmış bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Burada değinmek istiyorum. İzmir'le alakalı bazı şeyler duyuyoruz hani bildiğiniz üzere. İzmir adı çıkmış. İzmir aslında güzelmiş yani. Merkeze şöyle bir gidin, gezin. Sonuçta yani herkesin kendi hayatı, kendi özgürlükleriyle yaşar herkes. Öyle o düşüncedeyim ben yani. Herkes kendi hayatını yaşasın.
Tabii öyledir canım. Tabii.
Kimse kimsenin hayatına karışmasın.
Aynen.
Yani namaz kılan da olur. Ya öyle şeylere karışıyorlar ki hani çok farklı yani. Herkes kendini geliştirmeye çalışsa, kendi içine dönse aslında her şey bitecek.
Ama burası da bir dünya yani. İyisi de oluyor, kötüsü de oluyor bazı şeylerin.
O onu eleştiriyor, bu bunu eleştiriyor, işte eleştire eleştire.
Eleştiriyor yani, dünya hayatı olduğu için de hayat bir denge. Ne kadar iyi varsa o kadar kötü olacaktır bu dünyada. Yani boşuna cennet cehennem olmadı yani. Bunlar da olacak tabii ki. Yani genel olarak böyle bir sohbet eşliğinde size bir video hem çıksın hem de biraz bizi tanıyın demek istedim. Yine böyle size bir de şey sorayım. Bizim ne tür böyle içerikler çekmemizi istersiniz veya büyümemiz için neler gereklidir başka? Nasıl içerikler? Tamam, araçlar üzerine çekeceğiz zaten ama hangi araçlar veya araç sektöründe hangi konular üzerine değinsek büyümemiz biraz daha artar. Ben büyümek için ilk başta şey yapmıştım mesela. Ehliyetle ilgili sorulara yönelmiştim. Çok fazla böyle izleyen falan olmuştu. Yani fazla dediğim de şöyle, yeni açılan bir kanal için 9000 izlenme güzel bir izlenme.
Evet. Bence, bence gayet, bence gayet iyi.
Yani güzel bir izlenme.
İlk, ilk, ilk açılış öyle yani.
O yüzden bizim için iyi olmuştu o. Ya bunun gibi sonuçta sürekli ehliyetle ilgili şey yapamayız. Bizim bilgimiz varsa onu sadece ben yayma amaçlı çekmiştim o videoları. O yüzden konumuz araç. Araçla ilgili ne tür videolar çekersek hızlı bir şekilde büyürüz. Bir aktivasyonumuz olur hızlı bir şekilde, yani yükseliriz. Bu konuda da sizlere bir sormuş olayım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.